Arkadaşlar, benim hikayemi biliyor muydunuz? Size şimdi gerçek sesimle hikayeyi anlatacağım. Uzun zaman önce Ayıcık Bugi kurbağaya benzemesiyle hiç sevilmiyordu. Babası onu çok severdi. Babası ayılar kralıydı. Bir zaman sonra Ayıcık Bugi babasını çok seviyordu.
Ayılar kralı.
Onu kurtarmak için canını bile verirdi. Ayıcık Bugi bir gün kavga olurken tam babası ölecekken aralarına girdi ve Ayıcık Bugi'nin olacağı tip buydu. Ayıcık Bugi artık böyle gezeceği için çok üzgündü. O yüzden Ayıcık Bugi çok tatlı olduğu için artık Ayıcık Bugi böyle gezecek.
Yani onun gerçek adı da onun gerçek adı Ayıcık Bugi'ydi. Şimdi ise kurbağa.
Evet, ben aslında arkadaşlar ayıcık de ayı değildim.
Ayıydın.
Ben bir balığım, bakın. Ben bir balıktım. Nefes alan bir balık. Beni böyle yaratmışlar. Eee, ee, bakın yüzgeçlerim var. Görmüyor musunuz?
Yüzgeçlerin hangisi?
Like atıp abone olun. Yani abone olmayın lütfen, yoksa ağlarım. Like atın, çok mutlu olalım. Like atarsanız bundan sonra hep ben bu kanaldayım. Lütfen.
Tamam mı? Abone olmayın ya be.
Like atın. <laughs>
Abone olmayın.
Ich wohne hier und ich möchte euch ein bisschen meine Stadt zeigen.
Abone olmayın. Çumbı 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 çumbı.
Ama like atın. Like. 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 Like.
Like, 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 like istiyoruz.
Söylesen bilmiyorum.
Like, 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 like.
Like, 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 like. Siz çok arkadaşlar, çok like gelirse bu videoda sıkma sıkma boy diye dans ettim. Sıfır like gelirse bile şimdi. Ha ha, sıkma sıkma boy. Ama başka bir videoda. <laughs>
Yüzüme.
Arkadaşlar şimdi üç, iki, bir, sıkma sıkma bo, sıkma sıkma bo, sıkma sıkma bo, sıkma bo, sıkma bo, sıkma sıkma bo, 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 katika, sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy, kata, ican kacan kacan şu ika boy, sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy.
Ay, akıyor yapış. Kaşık bye kuku. Boy.
Yatika çişa çimi yaşa gocişko. Çıkma çıkma bo, çıkma bo, çıkma bo.